Merhaba arkadaşlar, Kaptan Eylül'e hoş geldiniz. Ben Eylül. Gördüğünüz üzere Clash of Clans adlı oyunumuzu oynayacağız. Bu oyunu daha önceden oynuyordum. Şu an silip, yani silmiştim. Tekrar yükledim. Şu an ilk defa açıyorum bu oyunu. Tekrar yüklediğim zamandan. Şimdi beraber bir gelişme yaşayalım. Ondan sonra ben birkaç level atlaya atlaya size bölümler çekeceğim. Tabii. Tamam. Evet. Hoş geldin. Seni dört gözle bekliyorduk. Bu yeni köyün çok sevimli değil mi? Burada hayat harika olurdu ancak... Har, har. Bu da ne? Bir sefil insan daha. Olamaz. Goblin sürüsü. Çabuk köyünü savunmak için bir top hazırlayalım. Bunu çevirmek istiyorum ben. Ya ben bunu çevirmek istiyorum ama. Aa. Cimrilik etmenin zamanı değil. İşleri hızlandırmak için biraz yeşil taş harca. Yeşil taş dediği arkadaşlar şu elmaslar. Har. İşte burada. Goblin sürüsü saldır. Top dönüyor zaten arkadaşlar. Ha, bitti. Yaşasın. Gitti, bitti, gitti. Uf, ucuz atlattık. Teşekkürler şef. Ben şefmişim. Köyün bir çayır hayatının üzerine inşa ettik. Bu sayede top zamanla kendi kendine onarılacak. Fil dişi kuledeki büyücüler bize yardım geldiler. Haydi goblin kampını yok edelim. Biliyorum ben bunu. Tüm kuvvetler kuşanıldı. Tamam. Ha, bitti. Yani başka bir yerde bir şey olamaz. Çünkü bu goblinler salaklar arkadaşlar. Yalnız şöyle bir şey var. Kaybettiğin şeyi geri almıyorsun. Vay işi şimdi. Vay iyi iş. Şimdi bu köyü savaşabilir hale getirmemiz lazım. Ama yani ikinci bir inşaatçı, tamam. İksir birlikleri eğitmek. Yer altındaki çayır hayatını iksirini pompalıyor.
Şuraya koyalım. Nereye? Şuraya koysak iyi. Yok. Ne diyor? İksir toplayıcı öğesini inşa etmeyi durdurmayı istiyor musun? Maliyeti sadece %50 kadar idare edilebilir. Toplayıcı yalnızca az bir miktar iksir depolayabilir. Stoklamak için haydi bir depo inşa edelim. İksir deposu edelim. Şuraya inşa edelim onu da. İstemiyorum, kullanmam. Şunu toplayalım. Biliyorum dediğim gibi arkadaşlar oyunu geçmiyorum ama altın rezervimizi sağlamak için de güvenli bir yer gerekiyor. Altın stoklayabilmemiz için altın deposu inşa ettim. Zaten kısa sürüyor arkadaşlar ilk başta olduğu için. Ne diyor? Hır, altın. Biz goblinler altın çok severiz. Şef, bu goblinlere savaşmak için bir ordu lazım. Haydi bir kışla inşa edelim. Edelim. <coughs> Aralarda nedense boşluk bırakıyorum. Şunun yerini değiştirmek istiyorum. Şimdi biraz birlik eğitelim. Birlik eğit. 10 tane barbar eğitelim. Yok yeter. 15 mi olsa? Hadi 15 olsun. 17 oldu. Eksi. Eksi. Tamam, bir tane birlik eğitildi galiba da. Eğitiliyor, eğitiliyor. Eğitiliyor. Onlar eğitiliyor. Bu kadın da sinirimi bozuyor benim arada bir. Şurada bir klan kalesi var arkadaşlar. Onu inşa etmemiz için epey bir para gerekiyor ama açıkçası. İki tanesi eğitilmiş. 4, 4, 4. Hepsini eğitiyor buna basınca. Şu an videoda olduğum için sadece bir tane harcadım arkadaşlar. <laughs> Okumuşsunuzdur büyük ihtimalle. <clears throat> Tamam, hepsini koyalım. Bitti. <clears throat> İyi başladılar.
Başka bir oyun videomda da dediğim gibi hani kanalım açısından böyle farklı oyunların videolarını çekmek iyi olur. Ondan ben böyle çekiyorum. Birlik sarfiyatı. Birlikler geri gelmiyor. Şahane bir savaştı bu. Tarihimizi nasıl bileceksin? Evet. Soyadımı MNV olarak yazsam olur aslında. Menevşe olur normalde ama. Goblinlere aldığımız altınları şimdi belediye binamızı yükseltebiliriz. 10 saniyecik bir şey zaten. İyi işte belediye binasını yükseltmen sayesinde şimdi yeni binaları inşa edebilirsin. Eğer kapışmak için yeni müsabakalar arıyorsan buraya dokunarak bana sor. Şef kesinlikle ne yaptığını biliyorsun. Tüm köy sana güveniyor. Şunu yükseltmeyi biliyorum mesela. Oha. 30 dakika mı? Dükkan. Savunma. 25 tane ondan alabilirim ama şimdi değil. Şunu koy. Dur. Bakacağım sadece ordu. Kışla mı? Ama 10 saniyeydi o değil mi? Doğru. Bir dakika. Ben harcayabilirim ki. Birlik eğitebilirim ya da kışlamı yükseltebilirim. Ama şimdi yapamam. Şu az kalmış zaten. Şu ne diyor? Bilmem. Köyünü güvende tut. İlerlemeni korumak için bana ne? Sonra yaparım ben onu. Bir dakika nasıl? Max 2500 2571. 71 de burada var herhalde. Daha çok iksir deposu inşa et. Ya da yükselt. Yükseliyor tamam. Bir tane okçu kulemiz oldu arkadaşlar. Kışla inşa edelim bir tane. Hani vardı ya.
Şuraya inşa edelim onu da. Ettik. Bu kısa sürüyor zaten. Şu uzun sürecek anladığım kadarıyla. Üst seviye yaşasın arkadaşlar. İkinci seviye olduk. Şu kaynaklardan 10 saniye sürüyor bunlar, ondan hani şöyle koyalım. Çok yavaş işliyor. Çok yavaş bir inşaatçıymış. Dükkan, kaynak. Şunu al. İnşa et. Evet. Çaprazlama koyuyorum. Neden bilmiyorum ama daha güzel duruyor. Yani hepsini yan yana koymaktansa. <clears throat> Top. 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 Bir top. Bir dakika. Bir top burada. Bir gözcü kulesi burada. Diğer top da burada olsun. Şu topun da şuraya gelmesi iyi olur aslında. Şöyle. Evet. İyi. Güzel. Evet arkadaşlar, şu anki köyümüz bu. Gösteriyorum. Şöyle. Birlik eğitelim biraz. 5'i burada. 5'i de ay burada olsun. Sonra şu ordu kampına gelsinler. Arkadaşlar videomu birazdan bitiririm. <clears throat> Büyük ihtimalle bitiririm yani. Şimdi ilk iki birliğimiz geldi. Oluyorlar orada onlar. Ağaç, kütük, bunları yıkınca içinden taş çıkıyor arkadaşlar. Taşlar da işe yarıyor da ben onları pek kasmıyorum. Kalksın o bir.
3 XP verdi arkadaşlar. Yani şunun da olması için gerek şey. 3 tane de elmas verdi. Oldukça hani dırırıt diye ses çıkıyor şuradan eğitildikçe. Bu arada arkadaşlar eğitim birliklerinin adı Barbar. Barbar birinci seviye. Saniye başına hasar. Saniye başına 8 hasar veriyor. İsabet puanı 45'miş. Eğitim maliyeti 25 iksir. Favori hedefi her şey. Hasar türü tekli hedef. Hedefler kara. Barınma alanı 1. Eğitim süresi 20 saniye. Hareket hızı 16. İyi. Bitti arkadaşlar. Eğitildi. Bir tane savaş yapalım. Videoyu öyle kapatalım. Top şurada. Aldık. Şuraya doğru koyduk. Şimdi 5'i buraya gelse 5'i de şuraya. Evet. Taktik önemli bir şey bunda ya. Hayır, şuraya gidin. Gerizekalı mısınız siz ya? Öldürüyorsunuz kendinizi. Gerizekalılık yaptılar arkadaşlar bunlar. Yenilgiyle bitirdim. Şunları toplayalım. Evet arkadaşlar, köyümüz bu. Devam edeceğim. Hatta videoyu kapattıktan sonra bir bölüm daha çekebilirim belki, bilmiyorum. Bugünlük bu kadar yeter ama izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyunlar.